Panjin Kırmızı Plajı. Dünyanın dört bir yanında yer alan ve özenle hazırlanmış doğa tablolarını anımsatan sayısız alan yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Şimdi anlatacağım plaj da bunlardan biri. Plaj deyince aklımıza kum ve sarı renk gelmektedir. Çin'deki Panjin Kırmızı Plajı'nda ise durum pek düşündüğümüz gibi değildir. Aslında kırmızı olan ve kumla kaplı olmayan durumun sebebi ise adını tuzlu alkali topraklarda yayılan deniz otu türünden almaktadır. Bu bitki Nisan ve Mayıs aylarında büyümeye başlar, ardından yaz aylarında yeşil kalır. Ancak sonbaharda canlı kırmızıya döner. Suaeda salsa adlı bitkinin yetişme alanıdır. Bu plaj Çin'in Dawa bölgesi sınırlarında kalan Panjin şehrinde bulunuyor. Adı gibi göz alıcı bir renge sahip kırmızı plaj dünyanın en sulak alanı olurken adeta sonsuza uzanan bir kırmızı halı gibi görünerek ziyaretçilerini kendine hayran bırakıyor. Bölge 260 çeşit kuş ve 399 çeşit yabani hayvana ev sahipliği yapmıştır. Burada nesli tükenmekte olan telli turna ve kara gaga martılarını bulabilirsiniz. Bu yüzden bu alanın bile turnaların evi olduğu söyleniyor. Tüm ekosistemi güvende tutmak için bölgeye 1988'de devlet düzeyinde koruma sağlandı. Kızıl plajın çoğu halka kapalı olsa da turistlere açık küçük bir bölüm var. Seyahat rotasına Çin'i de ekleyen yabancı turistlerin 1984 yılından bu yana uğrak mekanı olan Kırmızı Plaj, Panjin şehrinin tanınır olmasını sağlayan unsurların da başında geliyor. Alanın doğallığının bozulmadan görüntülenebilmesi ise ziyaretçiler için yapılan ve yaklaşık 2 kilometre uzunluğundaki iskele sayesinde mümkün oluyor. Turistlerin tren ve otobüsle kolayca ulaşabildikleri Panjin Kırmızı Plajı, çeşitli turizm firmalarının düzenlediği turlarla daha renkli hale de gelebiliyor. Tatil yerine ulaşıldığında seyahat ise tuk tuk adı verilen sevimli araçlar, taksiler ya da mini otobüslerle gerçekleştirilebiliyor. Kırmızı plajı benzersiz kılan 132 kilometre kare genişliğindeki alana yayılan Suaeda salsa adlı bitkinin oluşturduğu harikulade renk zenginliği olarak değerlendiriliyor. Alkali ve tuzlu toprakta yetişen bitki her yılın Ağustos-Eylül ayları arasında renk değiştirerek kırmızıya dönüşüyor ve görenleri büyülüyor. Bu videomuzda Panjin Kırmızı Plajı'nı tanıtmış olduk. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.